You and me do bad things in the nighttime. Baby, you should come with me, and we can kill the lights, hit the lights, let it black out, black out, hit the lights, let it black out, black out. Oh. Black bird, black moon, black sky, black light, black everything, black, black heart, black keys, black diamonds, black out, black everything, black, black everything, everything, all black, everything, everything, all black, everything, everything black.
Hepinize selam dostlarım, ben Ulaş. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Sonoyuncu sunucusundayız. Umarım güzel bir video olur. Bugünkü konumda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi sonoyuncu hakkındaki düşüncelerimi paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider bu videoda. Arkadan ses gelmiyordur inşallah. Çünkü hızlıca çekiyorum. Bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasağı var. Herkes evde şu an, aileden olan. Bu yüzden video çekmekte gerçekten de zorlanıyorum. Şunu ortaya atalım ya. Ortadan çok güzel itemlar çıkarabiliriz belki. Belki dedim zaten. Şöyle zaten bu var. Abi yapma ya. Video dedim o kadar. Yani arkalama. Öldür de arkalama yani. Niye? Her neyse şu arkadaşımızı güzelce aldık. Bu arada konudan ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. Çünkü bir part bile çıkaramadım. Videodan önce çatır çutur oynuyordum. Videoya başladım ve başlamamla ezik olmam başladım. Daha bugün açtım hesabımı ve bu video konusu sayesinde de bu sunucuyu tanıma fırsatı yakaladım. Yani tanımış oldum sonoyuncunun nasıl bir şey, nasıl bir yer. Gerçi daha önceden de hesabım vardı. Şimdi hiç bu rollere girmeyelim. Daha önceden de Küçük Alev diye hesabım vardı. O hesapta oynuyordum ama bayağıdır girmiyordum ya. Tamam, şu arkadaşı attık güzelce. Ağladı zaten. Bu sunucuda biraz ağlayan var ama son oyuncunun iyi yanı, ben konumdan bahsedeceğim. Son oyuncunun en çok sevdiğim yanı hile olmaması. Yani makro vardır. O da böyle çok fazla olduğunu sanmıyorum ya. Takım oluyorlar bir. Ona da zaten sonoyuncu partideyken filan kapatmış. O partili modda girmeyi. Her neyse beni öldürmeye niyetli bu arkadaşlar. Vallahi anlamadım. Bayağı niyetliler hem de. Ben birazcık oyalanacağım, o yüzden şu gelen arkadaş bile beni kesebilir yani. Tamam, bu arkadaşımız öldü başarılı bir şekilde. Gelme lan, gelme gelme. Her neyse son oyuncuyu ben bayağı sevdim. Hele SC'sini. SC gireceğim yakın zamanda. Seni alırsam var ya bu videoyu atarım. Ekran gitti.
Gençler ekranımda bir problem var. Arkada çok fazla şey çalışınca ekranım kapanıyor. Bu arada GG. Gerçekten de. İkinci partta görüşmek üzere. Konudan daha detaylı bahsedeceğim zaten ikinci partta. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Bu partta da konumdan biraz daha bahsedeceğim. Dediğim gibi bu arada chatten de video falan yazıyorum. Bunun sebebi de daha fazla kişiye hitap edebilmek dediğim gibi hızlı bir şekilde şöyle itemlerimi alıyorum. Ve direkt rushlayacağım açıkçası. Buradan oraya yetişir mi ya? Yetişti vallahi, çok güzel oldum. Craft Rice'da biraz daha uzağa gidiyor ama şimdi şöyle bir düşünceniz olabilir. Artık Craft Rise geçilmeyecek mi falan fistan. Bu konuda da Hakim Kerem'e örnek vermek istiyorum. Hakim Kerem takip ettiğim, aynı zamanda tasarımcısı olduğum bir kişi. Bayağı yani adam iki sunucuda da videoyu çekiyor. Ben de öyle yapacağım artık. Zaten örnek almam gereken kişiler arasında diye düşünüyorum. Sen şöyle git. Şu diğer arkadaşı da alacağım. İnşallah tabii. Bilemiyorum. Alabilir miyim? Aldım güzel bir şekilde bu iki arkadaşı da. Ağlıyorlar sadece. Tek sıkıntı bu. Birkaç turdur görüyorum. Senin setin bayağı iyi ya. Şöyle attık bu arkadaşı. Çok güzel. 3 kilimiz oldu şimdiden. Ben bu videoyu kesin atarım. Çok pro oynadım. <laughs> Evet gençler, devam ediyoruz ufak bir baskından sonra. Şöyle şuradaki arkadaşımıza gidelim. Dediğim gibi yani hem son oyuncu hem Craft Rise devam edeceğim ama son oyuncuyu da unutmadım yani gerçekten de çok güzel hitleri olmuş artık. Benim hoşuma gitti. Hele ST'sine bayıldım. Yani Survival Games'ine. Hoşuma gitti yani Survival Games'i. Sen beni atacaksın. Benim diğerlerine yaptığımı sen bana yapacaksın. Derken bu arkadaş geldi. Bu arkadaş azimli. Bizde de ne var? Azim, çalışma, mutluluk. Ve öldük bu arada. Her neyse 3. partı da çekelim artık yani. Evet gençler, 3. ve son parttan devam ediyoruz. Umarım güzel bir video olur. Dediğim gibi alttan reklam yapmamın da sebebini söylemiştim. Bu arada 600 abone olduk. Çok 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 teşekkür ederim. 600 abone olmamızı şerefine bir şey yapacak mıyım? Yapmayacağım ama 1K'ya özel pek gelecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Buna özel bir video falan yaparsam bilmiyorum. Şimdi aklıma geldi, direkt söyleyeyim. Son oyuncunun gençler hitlerine bayıldım. Bu bir yalan değil. Craft Rise'daki hilelerden bunu aldığım için buraya gelmiştim ve umarım Craft Rise'da bu hile sorununu düzeltir cidden. Bu arada Texture Pack'i soracaksınız. USC Pack'ti galiba. Göksel Kırca'nın bir pack'iydi diye hatırlıyorum. Yanlış olmayayım şimdi. Seni de şöyle alırsak çok iyi olur. Kendini uçurdun ama bize işlemez kankam. Her neyse şu arkadaş gitmiş, yok olmuş. Kafalık vardı, onu da alalım ya, yazık olmasın.
7.5 at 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 at, tamam. Hızlı bir şekilde şöyle devam edelim. Bu arada bugün buradaki ilk günüm. Bu hesaptaki ilk günüm. Bunu dedim mi bilmiyorum. Tekrar deme gereksinimine girdim. Sana şöyle atalım. Şu bir kar topunu da güzel değerlendirelim diyecektim. Her neyse, bu arada bayağı rekt atıyorum ben ya. Hile gibi oynuyorum. Ama hile değilim. Soy patatesim. Diyelim buradan da. Abi ben dalmaya geliyorum. Sen az önceki tur target atansın sen bana. Siz görmemiş olabilirsiniz. Bazı partları kesiyorum. Bu partı kazanmak istiyorum açıkçası. Bu arada kanalda daha fazla Minecraft içeriği paylaşacağım. Siz de destek olursunuz inşallah diyorum ve hızlıca şu adamlara tekrardan clean'e gidelim. Bu videoya sizlerden 80 like bekliyorum. Umarım 80 like gelir. Önceki videolara 90-100 arası like'lar geliyordu. Bu videoya da sizden 80 like bekliyorum. Sen beni hep kesiyorsun. Vallahi kesiyorsun ya. Bu arkadaşı çözemedim. Bu arkadaş çok iyi oynuyor veya bilmiyorum yani şimdilik. Her neyse gençler, lobiye gidelim ve bu videoyu burada bitirelim gençler artık. Bu videoya dediğim gibi 80 like ve üzerini bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son oyuncuya da gelmeyi unutmayın. Son oyuncuda da ismim İsoy Patates yine eski hesabımı görürseniz ben değilim çünkü çok uzun zamandır girmedim ve girmeyi düşünmüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.